AHESTE ÇEK KÜREKLERİ diye bir şey vardı eskiden. Hatırlar mısın?
Taşta kesiyoruz, evet.
<laughs>
Merhaba. Normalde mağaramız bin dokuz yüz altmış altı yılında Profesör Doktor Timuçin Argen tarafından ke-, e, keşfediliyor. Yaz aylarında, sezonumuz bizim Nisan, Mayıs, Haziran gibi aylarda, e, günlük bin kişi ağırlıyoruz en az.
Hmm. Gayet evet.
Sezon iskelene baktığınızda tahta olan iskeleden botlarımıza biniyoruz ve bot turumuz yaklaşık iki yüz elli metre civarı sürmektedir. Şu an
E, ışıkla alakalı biraz görüntü net olmayacak. Artık olanla idare edeceğiz.
yirmi santim, on santim bile ayağınızı uzatsanız değer.
Evet evet o derece. Doğru. Hatta buna bile zarar verebilir diye sürterse.
Tabii ki de yani oralara geçmiyoruz zaten. Yol takılır yok.
Hmm.
Bunları var mesela.
Ha.
Arada dikitler ve, e, sarkıtlar ve kırlangıç yollarımız var ara bölgelerde.
Sarkıtlar. Evet.
Tabii bayağı yıkılmış durumda. Su yüksek olduğunda kışın mesela şu köşede.
Hmm. Doğru. Teşekkür ederim. Şükran kesira.
Rica ederim.
İsim neydi?
Ulaş.
Laş'cığım çok memnun oldum.
Memnun oldum. Ben de memnun oldum.
İşin rast gelsin.
Sağ olun. İnşallah siz.